Oyun Kurdundan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tarık. Bugün yepyeni bir serimize başlıyoruz. The Long Dark adlı oyunumuza başlıyoruz. Oyun çıktıktan bir süre sonra, yani alfa versiyonu çıktıktan sonra çok popüler olmaya başladı gerçekten. Bu arada böyle yapınca burası kaybolmaya başlıyor. Korktum bir an. Dediğim gibi çok popüler oyun olmaya başladı. Gerçekten harika. Ben de gördüm videolarını falan. Şimdi hikaye modu oynayamıyoruz. Neden? Çünkü daha alfa sürümü. Şuradan sandbox kısmından bir kısım seçiyorsunuz. Pilgrim bu tilki galiba. Baykuş, bir de Stalker, Sırtlan. Bunlarla seçiyorsunuz. Birisini seçiyorsunuz. Yani hangisi seçeceğim? Ben bunu seçmek istiyorum. Erkek mi kız mı? Yani erkek olsun, daha iyi olur bizim için. Ve bunlar kilitli arkadaşlar. İlk başta bir göl diyor. Evet, bu şekilde bir başlangıç yapalım bu serimize. Birkaç şey açıklayacağım arkadaşlar. Oyun yükleniyor mu? Evet. Bir tuşa basın dedi. Oyun İngilizce arkadaşlar. Yani ben kendim çevireceğim. Artık İngilizcemin yettiği yere kadar. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz sık sık video gelemiyor. Bunun sebebi yoğunuz. Gerçekten yoğunuz. Şimdi başladı. Oyunda kasma olabiliyor çünkü oyun optimizasyonu çok kötü. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi şöyle gidelim, bir yerler var burada ama biz çok iyi bir yerde doğduk sanırım ya. Şöyle bir olay var arkadaşlar. 9 saat sonra gece olacakmış sanırım. Oo, eksi 18 derece hava varmış. Zıplama yok. Koşma var ancak koşarsanız kondisyonunuz azalıyor. Vücut sıcaklığınız falan yazıyor burada. Arkadaşlar şu 12 minutes ne? 12 dakika dayanmışız şu ana kadar. Şimdi şu binalara bakacağım, yapılara bakacağım. Bir şeyler çıkar mı? Yani kurt falan da çıkıyor arkadaşlar önünüze. Dediğim gibi oyunda bu şekil yani yaratık demeyeyim de hayvanlar var. Yani kurt çıkabilir önünüze her an. Çok tehlikeli oluyor. Evet, bir kamp bulduk. Şimdi bunlarla herhangi bir şekilde etkileşime geçemiyoruz. Evet, kapıyı açabildik. Açtık yani. Trailer. Ne de girdik içeri ama. Oo, içerisi güzel. Şu mont. Bunun kesinlikle alalım.
Hope nobody needs this anymore.
Take abi tabii ki de ya. Şu sulardan falan içemiyoruz. Yatağa yatabiliyoruz.
Bu arada kapı gıcırdadı sanki. Ve duydum. Şu gazeteyi alacağım da hiçbir şey anlamıyorum ki. Neyse bunu alalım. Belki ateş falan yakarız, lazım olur. Şimdi bunu alabiliyor muyuz? Yok. Burada pek fazla bir şey yapamıyoruz gibi sanki. Şu var. İçine arıyor bakalım ne bulacak. Evet, şöyle bir vida falan buldu. Bunu da alalım. Lazım olur belki yani. <coughs> Kusura bakmayın. Yani oyunda dediğim gibi arkadaşlar, o çok güzel yemek de bulduk. Peki şu an aç değilim. Bunu yemeyeceğim ben. Şunu alabiliyor muyuz?
What have we here?
Bu cloth. Bu ne demek? Anlamış değilim. Yani neyse çıkalım diğer bina yapıtlara bakalım. Evet arkadaşlar, gerçekten oyunu çok beğendim ya ben. Şimdi şöyle çıksana artık. Kargalar bile insanı korkutuyor ya. Yani şöyle de düşünmedim değil yani. Hani oyunda bize başlarken iki karakter sunuyor ya. Acaba biz buraya iki karakter olarak mı düştük de diğer karakteri mi arayacağız? Yani onu ileride bulacak mıyız? Bilmiyorum. Aa, vallahi bir ceset buldum. Oo, dayı donmuş bildiğin ya. Korktum var ya, bir şey bulmadık. Aha. Hem şu an bir şey alamıyoruz. Dolu eldivenimiz var. Bunları nasıl kullanacağım ben abi? Şunlar var. Mont. Neyse, ben buradan nasıl çıkacağım ha? Aha, soba bulduk. Start fry. Yakalım mı lan? Bilmiyorum, yaksak mı, yakmasak mı? Materyal yok diyor. Yeterli materyal yok diyor. Aha. Abi silahım yok ki benim. Silahım olsaydı keşke. Geyik var abi. Ah, şuralarda bir silah falan yok mu ya? Silah olsa silah silah. Abi geyik bulduk ne güzel.
Aa, iki tane mi var? Orada da bir şey gözüküyor. Aa. O ne? O da mı geyik? Abi bayağı bir geyik var ya. Aa, 3 tane. Oo. Abi acil silah bulmamız lazım bize. Gir şuraya. Bir silah çıkar inşallah buradan. Ha, oyun kayboldu. Burada yatak var. Burada bir şey yok abi ya. Hadi inşallah bir şey çıkar şöyle. Boş abi, boş ya. Koysak mı buraya? Burada işimize yaramayan ne var bizim? Şu bir kere yarar bunlar. İşimize yaramayacakları ben şöyle bir atayım. Ondan sonra... Yok yok, bunu atma abi. Bu kalsın. Bir şeyler falan icat ederiz. Buna gerek yok ya. Ondan sonra... Silahımız sadece bir tulum var. Yani silah falan hiç yok elimizde. Bekleyeceğim. Başka bir şey yapamayacağız abi burada. Şununla bir şey etkileşime geçemiyoruz. Ah, bir tane daha yemek bulduk.
I could use this.
Bence yiyelim. Kondisyonumuz azalmış. Tamam, açılsın bir. Oo, çok güzel yiyor. Kalori arkadaşlar, aşağıda kalorimizi gösteriyor bu. Yani şu an bir şey yok biz burada ya. Hadi şuradan bir şey çıksın ya. Geyiği avlamak istiyorum. Abi boş çıkıyor hep ya. Yok ya. İstemiyorum. Abi nasıl, ne yaptım ben ya? Şimdi gece olursa var ya çok kötü olur var ya ya. Umarım değildir ya. %100 gece oldu var ya. Neyse bir şuralara bir bakalım. Hiçbir şey yok ya. Karanlık gözükmüyor ya. Tahtalar gıcırdıyor, insanı öldürüyor resmen korkudan. Abi ne kadar boş bir şeyler var burada. Hadi inşallah gece değildir. Gece olursa var ya çok kötü olur. Oh tamam. Tamam. Geyikler orada mı? Oradalar. Ancak bizim silah bulmamız lazım. Buraya gittik, buraya gitmedik. Şuralara bir bakayım. Şuralara giriliyor mu? Belki burada da ceset var. Hiç belli olmaz. Girilmiyor ki buraya zaten. Girilmiyor. Şuraya bir bakalım. Burada adam akıllı bir şey çıkar inşallah ya.
Al şunu al.
That'll come in handy.
Tamam, kondisyonumuz. Abi içtim yine yanlışlıkla ya. Of. Kontrollere alışmış değilim. Bunu da aldık. Bu gereksiz bir şey. Aha, o ne? Bir şey buldum abi. Aha.
Hope nobody needs this anymore.
Ne bu? Military Grade MR. Ne bu? Ha, yemek mi? Abi hep yemek buluyoruz ya. Silah zannettim bir an ya. Ne bu abi? Ne gerek var ki onlara? Ne işe yarıyor ki? Aha. Oo, çok güzel. Bunu da aldık. Tamam. Bir silah çıksın. Hadi be. O ne? Kibrit mi ne o? Enerji bar. Oo. Bunu da kullan. Tamam. Gazeteye gerek yok. Hadi bir şey çıksın. Boş ya, boş. Aa.
What have we here?
Bu ne? Firewood. Odun. Çok iyi abi. Aa, çorap bulduk. Seni de al. Çıkalım artık. Hiçbir şey yok. Silah yok ya. Bir silah bulmamız lazım bizim. Abi yok bir şey. Hiçbir şey yok. Vallahi ya. Çok şu an öyle bir ortamdayız ki. Yani kurt falan gelse var ya. Ah, oy. Hani kondisyonu iyi tutmak gerekiyor. 2366 kalorimiz var bizim. Şu an herhangi bir sorunumuz yok gibi gözüküyor. İnşallah sorun da çıkmaz. Yani oyunda arkadaşlar belli bir bölgelerde kurt oluyor. Mesela bunun gibi bazı kamp yerlerinde kurtlar çıkabiliyor karşınıza. Gerçekten onun için silah bulmamız gerekiyor. Yani böyle yerleri çok iyi araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve inşallah geyik bize saldırmaz yani. Saldırır mı? Saldırmaz inşallah. Saldırırsa çok kötü olur. Beni gördü kaçıyor zaten. Onu hiçbir şekilde yakalayamam. Şu an silahım falan hiç yok ya. Böyle gideceğim bakalım. Abi şurada tabela vardı. Ona niye bakmadık ki biz hiç? Şöyle gideceğim bakalım. Şu geyiğin gittiği yolu takip edeceğim. Aa valla. Fırtına başladı. Dur bir dakika. Üstümüze bir şey giyemiyor muyuz? Dur, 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 dur. Bir, heh, giy, tamam. <coughs> Şu elimizde zaten olan bir şey. Bu da kafamızda var. Oo, fena şu an fırtına çıktı abi. Göz gözü görmüyor. Bu ne? Ben neredeydim? Nereye çıktım? Oo, çok kötü çok. Dur dur dur. Yemek yok mu yemek? Yemek yemek. Bu ne ya abi ya? Bunu niye gösteriyorsun ki? Yok kullanma, zarar yani. Yemek yok abi. Heh, şuradan mı bakacağız oğlum? Heh. Ye şunu be. Tamam yesin be. Ve yolumuza devam edelim. Fırtına çıktı abi. Çok fena fırtına çıktı ya. Yani burada önemli olan arkadaşlar kaloriye dikkat etmek. Yani oha, bildiğim buzul oluşuyor ya. Beni mi gördünüz abi? Fırtına çıktı. Fırtınanın çıkması demek kurtların gelmesi demek abi. Bu kadar basit ya. İleride önümüze kurt falan çıkarsa hiç şaşırmayın arkadaşlar. Yani şöyle bir koşalım diyeceğim de. Fırtına ne bitmemiş. Fırtına ne biçim bir fırtına bu. Hani oyun gerçekten harika ya. Oyunu çok beğendim. Garip garip sesler geliyor. Aa, tabela buldum. Bir yere gidiyor bura ama. Hadi hayırlısıyla. Bakalım nereye gidiyoruz. Oo. Train Loading Area. Bir bölgeye geldik ama nasıl bir bölge? Araştırma bölgesi mi? Bilmiyorum ne şu tabelada ne anlatmaya çalışıyor. Oo. Yani bu kamyon yükleme yeri falan oluyor ya. Oralara geldik. Yani odun falan çıkar buraya karşımıza. Aha. Vallahi bulduk lan. Oo, tren yayalarının olduğu yerlere gelmişiz. Şunu 1.8 kilo alacağım abi ben. Ne diyor? Donuyor diyor. Donmuş diyor. Abi tüh. Donmuş ya. Donmuş abi, alamıyormuşuz. Yani %50 donmuş. O yüzden yiyemiyormuşuz, alamıyormuşuz. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım neler çıkacak karşımıza.
O ne lan? Bir yerlere gidiyoruz ama hadi hayırlısı ya. Şu tren rayı neredeydi? Tren rayını takip edeceğim ben ya. İlla ki bizi bir yerlere çıkartır tren rayı. Şöyle eğilebiliyoruz arkadaşlar. CTRL tuşuna basarak. Allah aşkına bitsin şu fırtına artık ya. Oo, donuyoruz abi, bildiğin donuyoruz. Bizim acil ateş yapmamız lazım ama odun yok, odun. Ya donmadan bir yerlere girmeliyiz abi biz. Hadi ama ya bitsin artık şu fırtına. Abi gidiyoruz gidiyoruz, nereye gidiyoruz biz böyle ya? Fırtınadan hiçbir şey belli olmuyor. Oo. Fırtınaymış ya. Ama hiçbir şekilde açlık yok şu an. Kondisyonumuz %100 ancak donuyoruz. Yani donmak. Abi kurt uğultuları geliyor ya. Ne yapacağız? Yani aha vallahi bir şey gördüm. Kurt gördüm sanki orada. Vallahi gördüm. Hadi inşallah bakalım. Dur bir. O ne lan? Aa yine bir şeyler bu. Abi. Aa bu ne lan? Dur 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 dur. Dur bir dakika dur. Dur. Burada kesin kurt vardır. Çünkü uğultusu çok yakından geldi. Dur bir dakika, şu donmamış, bunu alalım. Abi bu da mı donmuş ya? Şunu al.
Tamam al şunu. Şimdik. O çok güzel, çok güzel. Şu bıçak al şunu. Al. Evet çok güzel. Dur bir dakika. Donuyoruz, donuyoruz. Hadi al şunu al. Aha bu cesetmiş lan. Ben de bunu mal gibi bakıyorum. Hiçbir şey yok. Allah aşkına bir şey çıksın.
I could use this.
Ne dedi o? Bir şeyler dedi ama donuyorum bak, ne dedi? Aha, İtfaiye mi ne? Dur dur dur. Hiçbir şey yok ya. Abi kurt falan çıkmasın önümüze bizim. Giremiyoruz mu içine bunu? Donacağız da. Yardım edin lan, kimse yok mu? Kimse yok mu? Abi Allah aşkına bitsin şu artık ya. Aa böyle tamir edebiliyoruz. Donduk donduk, yemin ederim donduk. Hiçbir şey mi yok? Ne yapacağız biz şimdi? Aa kurt. Şunları giyelim. Hangisi daha iyi? Bu daha iyi ısıtıyor abi. Bu kötü. Arkamdan bir şeyler geliyor ama. Yeter artık ya, yeter yeter, donduk be. Abi bu ne biçim fırtına ya? Ne kadar gereksiz bir şey. Bitsin artık, bir yerlere gelelim artık be. Yani bir bina bulmamız lazım bizim ki uyumamız lazım. Az dur bir dakika. Dur dur dur. Az dur. Az dur hele dur. Bizim şu. Neyse. Heh. Resmi diyecek. Ha uyu be. Hadi. Gün boyu uyuyalım da kurtulalım ya. Yeter artık, sıktı fırtına. Bitsin artık fırtına. Senin taben var ya. Var ya, var ya, var ya. O buradan ayarlayabiliyormuşuz. 12 saat uyu abi.
Cold.
Donuyorum diyor abi adam. Ah ah ah. Kapak olsun al.
Oldu mu bu ya? Neyse arkadaşlar, oyun bu şekilde dediğim gibi. Şu an yeni boyum, bunun serisinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Biliyorum kötü bir video oldu. Hayatta kalamadık. Yani şanssızlığımızdan ötürü hayatta kalamadık. Hepinize iyi seyirler diliyorum. İnşallah videoyu izlerken keyif almışsınız. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı mutlaka unutmayınız. Videolarımızı like ve yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Görüşmek üzere.